Herkese merhaba arkadaşlar. Araç Gizli Özellik Kodlama'nın bugünkü misafiri 2021 model Ford Transit aracımız. Bu aracımızda yaklaşık 11-12 tane özellik aktif hale getirilmekte. Daha önceki videolarımızda diğer özellikleri gösterdim. Bu videomda USB'den video oynatmayı göstereceğim.
Tut içini, biz neleri atlatmadık ki. Geçecek geçecek, elbet bu da geçecek. Gör bak umudun gününü gün edecek. Oh oh, zilli takıp oynayacağız o zaman. O çiçekten günler çok yakın.
Evet arkadaşlar, soran arkadaşlarımız oluyor. Bu özellikleri nasıl aktif hale getiriyorsunuz? Herhangi bir delme kesme işlemi yapıyor musunuz diye. Herhangi bir delme kesme işlemi yapılmaz. Gördüğünüz gibi kabloyla bağlanarak orijinal şekilde arabanın gizli özelliklerini aktif hale getiriyoruz. Biz Erzurum ve Ankara Gizli Özellik Kodlama olarak 25 ilde araçların gizli özelliklerini aktif hale getiriyoruz. Renault, Dacia, Ford, Volkswagen, Seat, Skoda, Audi, Honda için 0553 620 66 21 WhatsApp hattından broşür isteyebilirsiniz. Son olarak araç sahibinin kısa bir düşüncesini alacağım. Abi, işlem yaparken yanımdaydın, izledin. Herhangi bir delme kesme işlemi olmadı.
Çok güzel. Yok.
Düşünceni alabilir miyim?
Çok güzel bir sistem. Yani o kapalı olduğu zaman bu aracın değeri olmuyor. Tabletin bir kıymeti yok. Ama şimdi ne güzel videomuzda izleyeceğiz güzel. Seyahat halindeyken, gurbette, araçta yattığın zaman o çok güzel bir özellik. Yani aracın herhangi bir yerini sökmüyor, şey yapmıyor. Basit bir sistemle çok güzel bir şey yapılıyor yani. Güzel.
Hayırlı olsun.
Yaptı. Ellerine sağlık arkadaşımızın ilgisinden, alakasından dolayı da teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Bizi kırmadı ve bizim videomuzu yaptı.